Her şeyi yaratan, canlıları yaşatan kimdir?
Evet, her şeyi yaratan, canlıları yaşatan Allah'tır.
Allah.
Sor sorunu.
İnsanı diğer varlıklardan ayıran özellikler nelerdir?
İnsanı diğer varlıklardan ayıran, hadi en önemli özelliği soralım. Evet.
İnsanların çok akıllı olması ve çalışkan olması.
Akıl diyelim. Evet, sor sorunu.
Hazreti Muhammed'in süt annesi kimdir?
Peygamberimizin süt annesi. Evet kızım.
Halime.
Halime, güzel.
Hazreti Muhammed hangi işle uğraşıyordu?
Evet Umut.
Ticaret.
Ticarette, sor sorunu.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi şeylere ne denir?
Evet, daha önce soru sormayanlardan. Evet oğlum.
İslam'ın şartları.
Evet, İslam'ın şartları denir. Farz olan ibadetler denir. Evet.
Hazreti Muhammed Hazreti Hatice ile ev, evliyken kaç yaşındaydı?
Kaç yaşında evlenmişti diyelim. Evet.
yirmi beş.
yirmi beş. Sor sorunu.
Dünyayı kim yaratmıştır?
Dünyayı kim yaratmıştır?
Allah.
Allah. Sor sorunu.
Kur'an-ı Kerim'de en güzel kıssa hangi peygamberimizindir?
En güzel kıssa diye nitelenen kıssa hangisidir? Evet oğlum sen söyle Mustafa.
Hazreti Yusuf.
Hazreti Yusuf kıssası sor.
Hazreti Yusuf'un kıssası hangi surede yer alır?
Evet söyle.
Ben de Hazreti Yusuf.
Hangi surede? Söyle kızım.
Yusuf Suresi.
Yusuf suresi.
Ben dedim ama.
Söyle.
Dört büyük meleğin ismi nedir?
Dört büyük meleğin ismi nedir?
Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
Evet, sor sorunu.
Cami ve mescitlerde Kabe yönünü gösteren kısma ne ad verilir?
Evet. Söyle.
Mihrap.
Mihrap. Sor sorunu.
Her şeyi yaratan ve canlıları yaşatan kimdir?
Söyle.
Allah.
Sor sorunu.
Namaz vaktini bildirmek için müezzinin yüksek sesle yaptığı çağrıya ne denir?
Ne denir?
Ezan.
Ezan.